Evet değerli dostlar, ben Alex Evi Ümit İşel Bugün 31.12.2024 ve şu an Nide'deyiz. Değerli arkadaşım Cem Bey'in yanındayız. Köftehanedeyiz. İçeri kaçayım, içeri, içeri, içeri. Tam 12'de burada kaldık ve Saat 12. İyi yıllar. Arkadaşlar iyi yıllar hepinize. He? <laughs> evet, evet, evet iyi yıllar diliyorum. Evet, ablamı da çekelim. Efendim iyi yıllar diyoruz size de. İyi yıllar efendim. <laughs> Köftehaneydi de çekelim. Evet değil canlar, Niden'eyiz ve köftehanedeyiz. Ee, yeni yılımızı burada kutlamaya karar verdik ve biraz önce yeni yıla girdik. Daha nice yeni yıllara her gün bir yerlerde gezmekle neyle diyoruz saygılar sevgiler sunuyoruz arkadaşlar. Ne bakalım şöyle bir gece bir Nedenin geçişinden görüntüler görüyorsunuz. Güzel ay yıldızlar yapmışlar. Evet işte size köftehane. Değerli Cem arkadaşımızın ve ablamızın kıymetli yengemizin yeri burası. Siparişlerinizi buradan verebiliyorsunuz. Köfte siparişinizi alı diyorsunuz geliyor size. Şimdi az <laughs> önce Cem kardeşime Adana şalgam getirdik de ne dedesi anlamadım. Şalgamcı. Şalgamcı dükkanı var. <laughs> Abi bizim gönlümüz şalgam şey. Gönlümüzde şöyle yapıyor şalgam oluyor. <laughs> i̇nanmazsan, inanmazsan aşkımız orada değil mi hayatım? Evet. Diyor ki şalgam bir var diye şalgam getiriyorsun. Ben dedim bizim gönlümüz şalgam üretiyor. Yani. Böyle dolduruyoruz bir dolmana getiriyoruz. <laughs> Hemen geliyorum hoş geldin. Tamam canım hoş bulduk. Yenge mutlu yıllar diliyoruz yengemize de. Evet. Cem kardeşim sen de çekiyorsun sen de çekiyorsun. Nice mutlu yıllara diyoruz. 2025 mutluluk mutluluk huzur sağlık sağlık. Sağlık, sıhhat getirsin. Çekil. Çiğ köfte mi diyordu? Olur, olur. Mi <laughs> Yemezsek olmaz. Ne dedi? Yemezsek olmaz. Tabii canım ya. Hayır bu ya. <laughs> yeni yılınız kutlu olsun sizin de. Sizi de yeni yılınız kutlu olsun. Vay vay üzgün bu, hep üzgün abi. Ne? Hep üzgün o ya. ya, hep öyle. Ya çok hep, üzgünsün arkadaş, bir derdin mi var? Yok abi. Işte abi <laughs> ne? Sen ne diyorsun aşkım? Siz derdim yok. Yok, derdi <laughs> yokmuş. Daha ne güzel, bundan güzel şey olamaz zaten. Aman aman olmasın. <laughs> aman olmasın. Sizleri seviyoruz köftaneye. Mideye girdiğinizde uğramadan gitmeyin diyorum. Bak haberiniz olsun, çok büyük bir şeref. Biz Adana'dan geliyoruz kardeşim ya Allah Allah. <laughs> Hoşçakalın tüm canlara, bizi izleyen tüm dostlara, kucak dolusu Nide'den ve Köftehane'den Cem kardeşimle beraber kucak dolusu selamlar gönderiyoruz. Kıymetli aşkımla beraber. Her şey, her şey gönlünüz olsun diyoruz. Nice mutlu yıllara diyoruz. Yeni yılınız kutlu olsun diyoruz. 2025 yılının tüm ülkemize ve dünyaya barış, huzur, sağlık getirmesini temenni ediyoruz. Hoşçakalın, hoşçakalın diyoruz. Cilop hoşça TV izlemeye devam ediyoruz. <laughs>